Her elektron aynı mı? Zaman yoksa ve elektron her yerde olabilirse biz neyiz? Arşen Kaan, Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Modern fizikte elektronlar arasında hiçbir ayırt edici özellik yoktur. Her biri aynı kütleye, aynı yüke ve aynı spin değerine sahiptir. Kuantum mekaniği çerçevesinde evrendeki tüm elektronlar ayrılmaz şekilde özdeştir. O kadar ki bir elektronun diğeriyle yer değiştirdiğini bile tespit edemezsiniz. Bu şaşırtıcı durum bin dokuz yüz kırklarda ünlü fizikçi John Archibald Wheeler'ın aklına çarpıcı bir fikir getirdi. Ya evrendeki tüm elektronlar aslında aynı elektronsa? Wheeler'ın önerisi öğrencisi Richard Feynman'ı derinden etkiledi. Feynman'a göre eğer zaman tek yönlü değilse ve bir elektron ileri ve geri yönde hareket edebiliyorsa, tüm elektronlar aslında zaman içinde zikzak çizen tek bir elektronun izleri olabilir. Yani zaman düz bir çizgi değilse, kuantum alanlarında parçacıklar geçmiş ve gelecek arasında salınabiliyorsa, o zaman bizim gördüğümüz tüm elektronlar geçmişten geleceğe akan tek bir elektronun yansımaları olabilir. Fizikte zaman hala çözülmemiş bir sırdır. Genel görelilik zamanın eğilebileceğini, kuantum teorisi ise zamanın bir parametre olduğunu söyler. Ancak bazı kuramlarda, özellikle zamansız kuantum fiziğinde, Timeless Quantum Mechanics, zamanın aslında bir illüzyon olabileceği savunulur. Eğer zaman gerçekten yoksa, o halde geçmiş, şimdi ve gelecek aslında aynı anda var olur. Bir elektron zamandan bağımsızsa her yerde ve her an bulunabilir. Yani bir elektron sadece yer değiştirmez, zamanın içinde çoğalır. Bu noktada soru büyür. Eğer evrenin yapı taşları zamansız ve mekandan bağımsız bir şekilde var olabiliyorsa, bilinç dediğimiz şey de bu kuantum dansının içinde ortaya çıkıyorsa, o zaman bizler sadece madde yığınları değil, zamanın dışında var olan bir örüntünün parçası olabilir miyiz? Zaman yoksa ve bir elektron her yerde olabilirse biz neyiz? Cevap, belki de biz evrenin kendini gözlemleyen tarafıyız. Bilinç, evrenin kendi içinde yankılanan bir kuantum yansıma olabilir ve belki de hepimiz tıpkı elektronlar gibi tek bir, tek bir varlığın farklı titreşimleriyiz.
Bu makale bilim ile felsefenin kesiştiği noktada bir düşünce egzersizidir. Her elektronun aynı olması, zamanın bir illüzyon olması ve bilincin doğası üzerine kurulu bu düşünceler, fizik, metafizik ve hatta tasavvufun derinliklerine göz kırpar. Evrenin en küçük parçacıklarında bile sonsuzluk gizlidir.